<laughs> İki katlı ama asansörlüdür Kerem.
Belki olmuyordur. Olmama ihtimali.
Bak bakalım bir.
Bence yoktur ya.
Yok mudur?
Bir şuralara bir bakalım.
Bence vardır. Yok.
Ha var var var. Kocaman.
Ya dedim ya sana.
Aynen. İki katlarda bile oluyormuş maşallah.
Tabii.
Allah.
Çok güzel yazmış baksana.
Aynen.
Diyetisyene geliyorsun o zaman niye asansöre biniyorsun demiş.
<laughs> Aynen.
Evet, hoşuma gitti.
Aynen. İç kapısı var ama yapacak bir şey yok valla.
Tamam mı?
Adamlara gidip şey diyemeyiz yani. İç kapısını çıkartın diyemeyiz yani.
Evet. Mavi etiketli arkadaşlar. Ya ama hakikaten o diyetisyenin yazısına takıldım. Zaten iki katlı bir iş hanı.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada da bir zahmet değil mi? Diyetisyene gelen de asansöre binmesin. Çok güzel uyarı olmuş.
Hı hı.
Tebrik ederim o diyetisyen arkadaşı.
Aynen.
Gel. Şeyle mi inelim oğlum? Merdivenle inelim. Gel.
Aynen.
Hadi. Evet.
Bir katlı olsa herhalde bir katlıya da koyacaklar falan.
<laughs> Yani değil mi?
Hı hı.
İş hanlarında zorunlu ol. Yoksa olmaz.
Evet, şanların da asansör zorunlu. Bazı başka yere gidiyor.
O oraya gidiyor.
Aynen. Bazıları okey salonlarına gidiyor.
Yok muymuş?
Bunda yoktur ya.
Bunda yokmuş ya. Asansör fail Kerem. Hadi yürü.
Ha, yine fail.
<laughs>
Kaçıncı fail artık bilmiyorum ama.
Şu kapı arkadaşlar bir adam ancak geçiyor.
Burası neresi?
Şey.
Burası şey mi? Apartman mı?
İşhan işte.
İnşallah ama aynen.
Ama asansörsüz gel. Çok eski çünkü bina çok eski.
Aynen.
Anladın mı?
Anladım.
Yani.
Eskilerde
Ha burada bence hiç şey yapma ya. Burada bulamazsın.
aynen buralarda sonra boş boşuna şey
Asansör fail arkadaşlar. Evet. Yok, burada asansör yok.
buralarda olur.
Asansör fail arkadaşlar. Asansörü yine bulamadım. Arkadaşlar bir şey aldı Kerem.
Evet ejderha.
İlla ejderha olacağım dedi.
Yo ejderha <laughs> alacağım demedim.
<laughs> Demedim.
Ama ejderha nefesi diye bir şey var, tamam mı? Yiyeceğim bir tane.
Yani ben olsam yemem onu. Sen nasıl yiyeceğim bilmiyorum.
Ben tadına bakacağım sadece ya.
Ağzın donar be.
Bir tadına bakayım.
Bir bak bakayım bak.
Şöyle bir yalayayım.
Şimdi Kerem birazdan ejderha alacak arkadaşlar.
Oo yandı yandı yandı.
Ver ver bana, ver ver ver. Arkadaşlar hiç öyle şey yapılacak bir şey değil.
Bu ne böyle, kuru buz mu bu?
Baksana. Kuru buz ya bence. Bir tane bence ağzına bile alma mı? Dene istiyorsan hadi.
Bir
Aç bakayım aç.
Al bir tane ağzına ısır bakayım.
Ne? Diline getirince çok soğuk, hiç soğuk hissetmiyorsun bir. Birazcık soğuk sanki.
Isır bakayım biraz. Oo, boş ver la, boş ver ağzına.
Birazcık bozmuş. Aa, bir tane işte benim bahsettiğim inşallah burada.
Boş ver, boş. Oo, şimdi İşhan'ı ve eski asansör birlikte bulduk.
Aynen benim bahsettiğim
Kerem Bey. Kerem Bey hem... Oo, hakikaten eskiymiş Kerem ya.
işte.
Gerçekten.
Bak böyle bir iç kapı yok be. Ne diyorsun?
Ejderha nefesini ne yapacağız?
Evet ya.
Arkadaşlar ejderha nefesi bize kaldı.
Yedim valla. Şu an hiç soğuk gelmiyor.
Evet.
İç kapı varmış ya. Neyse olsun.
İç kapı var ama çok eski bir asansör.
İç kapı olsa da olur yani.
Bir binelim yine de gel.
Ama kapı şeyi bayağı bir ağır ya sanki.
Oo, kapı evet. Şey yapılmıyor böyle. Elim dondu Kerem ya. Bu ne biçim şeymiş ya.
Hı, ama tadı öyle değil.
Tadı öyle değil mi?
Hı. Yani mısır gevrekleri vardır bilirsiniz. Aynı onun gibi.
Ya tadı şu, derken bu yenecek gibi değil ya Kerem ya.
Tadı mısır gevreği gibi.
Hadi.
Vallahi ben yedim. Hiç soğuk yok.
Öyle mi?
Hı hı.
Bakayım bir ejderha gibi çıkıyor mu nefesin? Yok.
Ha dur, belki dumanlı yiyince öyle çıkıyor.
Hadi aşağı inelim gel.
Hı hı. Şöyle bir asansör.
Evet. Hadi.
İnelim ya.
İnelim. Ama güzel yer buldun Kerem.
Yani güzel yerde. İşte benim bahsettiğim yer de burası. Sabahtan beri ben burayı bahsediyorum. Tadı şu mısır gevreği gibi ya işte. Böyle bir şey.
Bir tane şey al bakayım. Madem öyle ağzına al da bence bundan yeme. Bu zararlıdır bence.
Zararlı olabilir biraz.
Çünkü yani çok soğuk bu. Sıvı karbondioksit vardır bunda.
Ben tadına bakmak için aldım.
Aldın mı?
Yani tadına bakmak için aldım ben yani.
Tamam.
Yoksa hapur hapur yemek için değil. Evet.
Kerem bir asansör bulduk yine değil mi?
Aynen.
Bu bayağı büyük bir asansör.
Asansör.
Mavi etiketli.
Aa, asansörde iki tane bir var baksana.
O <laughs> ekranda varmış.
Düğün salonu bir de restoran.
Ha. Evet.
Anladım.
Allah.
Evet.
Yok, bu asansörü beğendik ya.
Aynen baksana iki tane de bir var.
Kankaları da gösterelim buradan. Evet.
Alakarte restoran ve düğün salonu var. İki tane yer var.
Hangisine basacaksın? O 1.6 1600 kilogram 21 kişilikmiş.
Ben şuna bastım. 21 kişilik. 1600 kilogram 21 kişilik.
21.
Gayet iyi.
Biz bayağı bir iki yerden kapısı var.
Fena değil.
Bak Kerem buradan açılacak kapı.
Aynen buradan açılacak.
Şuradan bindik. Buradan açılacak.
Buradan.
Aha, olmadı, ters açıldı. Tamam. Oldu. Hem de videosunu çekeceğim. Oo.
Evet arkadaşlar şimdi aşağıya iniyoruz.
Çağır bakalım asansörü.
Tam
En fazla 4 kişi binebilir diyor ama 21 kişilik asansör Kerem.
bir şey diyeceğim. 4 kişi diyor da ne alaka 4 kişi?
O koronavirüsten dolayıydı herhalde.
Aa, koronavirüsten olabilir o. Aynen. Yoksa baksana 21 kişi gayet rahat sığar buraya.
Aynen bence de.
<laughs> Ya burada da çalışabilirsin yani. Böyle oturup çalışabilirsin.
Çalışılabilir. Aynen.
Ha, rastgele kata giderse gitsin ışığı sönerse sönsün öyle.
Mavi etiketmiş. Geldik.
Aynen geldik.
Kalk dedi.
Aa.
Neyse gidelim buradan.
Gelelim hadi şöyle.
Yük asansörüne izin verseler onu da çekerdik de.
Bir de yük asansörü var. 20 ton. 20 ton muydu? 2 ton muydu? 2 tonluk.
2 ton gibi bir şey. Ona izin verseler onu da çekerdik de. O gerçi yük asansörü olduğu için. Yani insan binemiyor ona. Normalde yük taşınıyor onunla ama izin olsaydı çekerdik. O zaman zaten yük asansörleri genellikle iç kapısıydı. Maraş'ta bir tane çekmiştik. Hani lider vardı ya. Oraya çekmiştik. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Evet, tekrar çekiyoruz Kerem.
Evet, tekrar çekelim.
Evet.
Bu sefer baştan mı yoksa?
Şimdi büyük bir asansöre gidiyoruz arkadaşlar.
Aa.
21 kişilik asansör değil mi?
Ha, şuradaki.
Evet, gidelim bakalım.
Tamam. Gidiyoruz bakalım.
Evet. Çağıralım.
Ay bak şurada şeyleri var, anahtarları falan.
Anahtarları var, acil durum.
<laughs> Asansörün iki tane biri var.
Ya.
Asansörün iki tane biri var.
Hangi bire basalım? Restoran bir. Ha, öbürüne basarsak şu kapı açılıyor arkadaşlar.
Şu ben de düğün salonuna doğru.
Diğerine basarsak bu kapı açılıyor.
Ha, bir şey diyeceğim. Burada 21 kişi şey diyor. 21 kişilik diyor. Vallahi 21 kişi hak eder ama ha.
Yani
Yerler kırılmış ya.
yerler kırılmış, evet.
Bazıları da öyle yerler kırılmış gibi gösteriyor ama kırılmıyor. Bir şey diyeceğim yalnız burada bilgisayarı koy çalışırsın.
Çok rahat, evet.
Yani ışıklar kapanırsa da led lamba alırsın, orada da çalışırsın.
Biz beğendik bu asansörü.
Aynen.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar harika bir asansör bulduk. Ama muhtemelen binemeyeceğiz. Çünkü kapalı.
Ama binemeyeceğiz.
Değil mi?
Bir de yük asansörü ya, adamlar izin vermezler. Ne işimiz var?
Şöyle bakalım bir. Kocaman asansör ya.
Şey,
Asansöre 2 tondan fazla yük yükleme diyor.
çağırsak gelir mi?
Çağırsak mı? Bas bakayım düğmeye çaktırmadan. Heh, bas, bas.
Aa, ama güvenlik kamerası var.
Bas, bas. Bir şey olmaz, bas.
Kamera var ama var kamera.
Olsun, bir şey olmaz.
Basarsak şimdi inşallah bizi yakalamazlar.
Çok güzel.
Bastık ama
<laughs> Gelmez zaten, kapalı.
kamera var. Gelmez zaten ya.
Çok hoşumuza gitti değil mi Kerem?
Ama güzel yani, baksana.
Evet, gel hadi Kerem, gidelim.
O bir de kokusu kocaman geliyor.
Evet.
Keşke çekebilseymişiz. O zaman güzel olmuş ya.